Selamlar arkadaşlar. Bu bölümde kadınların topluca bilinçaltlarına bir yolculuğa çıkacağız. Ve sizlere dünyanın her yerinde milyonlarca kadın tarafından en çok beğenilen fantezi romanlarından bir tanesinin özetini anlatacağım. İnceleyeceğimiz kitabın adı arkadaşlar Morning Glory Milking Farm. Bu bir seri arkadaşlar. Serinin adı Cambric Creek ve kitabın yazarı C.M. Nascosta. Kitap Monster Romance türünde. Oldukça sapıkça, açık saçık sahneler, ya bildiğiniz porno kitabı ama pornonun romantizmle soslanarak sanki romantik bir hikayeymiş gibi satılmış hali ama aslında bildiğin porno kitabı. Kitaptaki hikaye fantastik bir dünyada geçiyor. İnsanlar ve çeşitli canavar türleri, mesela Minotaurlar, kurt adamlar ve vampirler gibi yaratıklar, bunların hepsi insanlarla bir arada aynı dünyada yaşıyorlar. Ama Minotaurlar özellikle belirli bir sektörde öne çıkıyor arkadaşlar. O sektörün ne olduğuna birazdan geleceğim ama şimdi önce gelin ana karakterlerimizi tanıyalım. Ana karakterimiz Violet, 20'li yaşlarının ortasında, üniversite mezunu, okul borçlarıyla boğuşan tipik bir milenyal. İşsiz, faturalarını ödeyemiyor, ailesinin bodrum katına taşınmak zorunda kalıyor ve genel olarak çaresiz durumda, aslında bir loser yani. Utangaç bir kadın, biraz çekingen ama kararlı ve zeki olarak lanse ediliyor. Başta çok utangaç ve deneyimsiz bir vibe veriliyor, yani masum bir kızmış gibi anlatılıyor. Ve diğer ana karakterimiz ise Minotaur Rourke. Rourke abi bildiğiniz Minotaur, öküz adam. Böyle sadece 20 santim kalınlığı olan 30 santim uzunluğunda kocaman bir yarrağı var. Özellikle yarrağının büyüklüğü, kalınlığı ve işlevleri kitapta oldukça detaylı bir şekilde anlatılıyor. Büyük, iri, koyu renkli tüyleri var ve boynuzlu bir Minotaur yani bu. Ve sessiz, nazik, düşünceli, biraz yalnız ve duygusal olarak derin bir karakter olarak anlatılıyor. Dışarıdan korkutucu görünse de inanılmaz derecede saygılı, sınırlara önem veren, romantik ve duygusal zekası yüksek biri. Violet'ın ilk sütünü sağdığı Minotaur oluyor. Bu süt sağma terimi arkadaşlar kitapta anlatılan ana konunun bir tabiri. O da şöyle oluyor. Violet borç batağında ve normal iş bulamayınca tesadüfen ve çaresizlikten bir iş ilanına başvuruyor. Bu iş ilanı da Morning Glory Milking Farm. Burası aslında bir tür sperm bankası gibi işleyen, büyük ilaç şirketleri için minotorların semenlerini toplayan bir tesis. Minotorların spermi Viagra benzeri ilaçların ana ham maddesi olarak kullanılıyor bu hikayede. Yani bu Violet'ın başvurduğu işin kendisi aslında son derece cinsel. Çalışanlar, ki bunlar çoğunlukla insan kadınlar oluyor. Bu çalışanlar minotorları elleriyle 31 çektirterek ya da makinelerle uyararak, hatta bazı sahnelerde saksoda çekerek kitapta oldukça detaylı bir şekilde anlatılarak yapılıyor. Ama tabii penetrasyon yok. En azından bu profesyonel iş içerisinde yok. Tabii sonra Violet ile Rourke arasındaki özel romantik sahnelerde durum tamamen farklılaşıyor. Bu sahnelerde oldukça explicit, detaylı bir şekilde anlatılıyor. Rourke'un taşşağının, yarrağının ne kadar büyük olduğu, ne kadar yavaş girdiği, sığmaması. Bayağı bildiğin porno yani. Ya hayvan pornosu aslında. İşte Violet'ın da arasında olduğu bu çalışanlar minotorları boşaltıyorlar, spermlerini topluyorlar ve bunları işte ilaç yapmak için kullanıyorlar ve bu işe çok yüksek maaş ödeniyor arkadaşlar. Saatlik ücretleri inanılmaz yüksek ve primleri falan var. Violet mülakata gidiyor. Tesisin son derece profesyonel ve hijyenik olduğunu görüyor. İşte steril odalar, mahremiyet, onay formları, sağlık kontrolleri falan vesaire bir şey var. Bir de Violet işini yaparken bildiğin glory hole sistemiyle yapıyor. Yani Minotaur içeriye giriyor, Violet karşı odada duruyor. Arada böyle küçük tahta bir duvar var sadece ve aşağıda bir delik var. Minotaur'un yüzünü bile görmüyor. Minotaur çıkarıyor yarrağını, sokuyor o delikten ve Violet işini hallediyor. Yani böyle. İşte Violet işe alınıyor, eğitim alıyor. İlk günler çok utanç verici ve garip geçiyor onun için. Elleri titriyor, yüzü kızarıyor ama para için katlanıyor. İşin ironik tarafı da şu, Minotaur müşteriler genellikle çok kibar, utangaç ve nazik oluyorlar bu kitaba göre. <laughs> Yani canavar ama nazik ve evcilleştirilebilir bir yanı var yani yersen. Çoğu aslında bu minotorların karısı var, aileleri var, normal işlerde çalışıyorlar. Sıradan erkekler yani sadece ekstra para için buraya geliyorlar. Bu şekilde de böyle kitap aslında fahişeliği medikal bir kılıfın içerisine sokarak normalleştirmiş oluyor. Violet'ın ilk müşterisi Rourke oluyor ve Rourke diğerlerinden farklı tabii ki. Çok büyük, çok güçlü ama inanılmaz derecede nazik ve utangaç. Violet ona hizmetini uygularken, eliyle 31 çekerken aralarında garip bir elektriklenme oluyor. Rourke, Violet'a karşı ekstra nazik davranıyor. Göz teması kuruyor, teşekkür ediyor, hatta sohbet etmeye çalışıyor. Violet da ilk defa bir müşterisiyle tırnak içinde kişisel bir bağ <laughs> hissediyor. Bu arada bu olayın gerçekleştiği ortamdaki bu Glory Hole tam olarak bir Glory Hole değil. Daha çok böyle modifiye edilmiş yarı anonim bir sistem kullanılıyor. O yüzden bu sistemde göz teması kurmak mümkün oluyor. Şöyle oluyor. Minotaur müşteriler Rourke gibi üst seviyede böyle yüksek bir yerde, yüksek bir platform veya merdivenle çıkılan bir bölümde duruyor. Genellikle ayakta oluyorlar ya da hafif eğilerek pozisyon alıyorlar. Violet gibi çalışan kadınlarsa biraz daha alt bir seviyede, alt bir zeminde, birkaç basamak aşağıda Minotaur'un penisini rahatça ulaşabileceği yükseklikte bir alanda çalışıyorlar. Aralarında böyle bir duvar veya bölme var ama bu bölme tamamen opak ve göz hizasını engelleyen bir yapı değil. Daha çok penis seviyesinde bir açıklık var. Üst kısım ise açık veya camlı ve şeffaf bir panel ve alanın bulunduğu bir bölge. Böylece Minotaurlar başını eğip aşağıda baktığında çalışanlarla göz teması kurabiliyorlar. Kitapta özellikle Rourke'un Violet'la ilk seanslarında göz teması kurduğu vurgusu çok yapılıyor.
İşte zamanla Rourke düzenli müşteri oluyor ve Violet onun işlerini, onun seanslarını özellikle tercih etmeye başlıyor. İş dışında da tesadüfen karşılaşıyorlar. Cambric Creek kasabasında ya da kahve dükkanında ya da başka yerlerde. Rourke Violet'ı dışarı çıkarmaya başlıyor. Date'e davet ediyor. Yemek yiyorlar, yürüyorlar, sohbet ediyorlar. Rourke'un evine gidiyorlar. Orada daha <laughs> samimi anlar yaşıyorlar. Rourke Violet'a Minotaur yarrağını sokuyor işte. <laughs> İlişki böyle yavaş yavaş romantik bir boyuta evriliyor ama Violet'ın işi yüzünden büyük bir engel var. Rourke onun müşterisi olduğu sürece ilişkileri etik değil ve şirket politikası yasaklıyor. İşte hikaye ilerledikçe Violet işi sayesinde borçlarını kapatmaya başlıyor. Kendine güveni artıyor. Rourke'la duygusal bağları derinleşiyor. Rourke geçmişinde yalnızlık çekmiş, ailesiyle sorunları var ve Violet'ı gerçekten önemsiyor. Violet yeni bir daire tutuyor. Cambric Creek'e taşınıyor. Burası da canavar insan karışık bir kasaba. Ve ilişkileri resmi bir romantizme dönüşüyor. Rourke Violet'ı müşterisi olmaktan çıkarıyor ve Violet işi bırakmaya çalışıyor. Orada biraz sorun yaşıyor ve zamanla bırakıyor. Sonra işte hikaye happily ever after şeklinde bitiyor. Evli mutlu çocuklu yaşadılar işte. Violet işi bırakıyor. Ondan sonra Rourke'la ciddi bir ilişkiye başlıyorlar. Birlikte yaşıyorlar falan filan. Şimdi arkadaşlar ya kitap kısacası böyle bir şey. Az çok bu kitabın özetine dair size anlattıklarımı düşündüğünüzde böyle saçma bir kitabı kim okumuş olabilir diye düşünecek olabilirsiniz. Bu kadar iğrenç bir kitap da beğenilmez diye düşünebilirsiniz. Fakat Morning Glory Milking Farm maalesef özellikle kadın okuyucular arasında oldukça yüksek beğeni topluyor. Kitap absürt ve aşırı cinsel sahnelerine rağmen beklenmedik şekilde tatlı, duygusal ve iyi yazılmış bir kitap olarak bulunuyor ve viral hale geliyor. Kitabın Goodreads'te yaklaşık 69 binden fazla rating ile ortalama 5 üzerinden 3.6 civarında, hatta bazı kaynaklarda bunu da aşıyor. Puanlaması var ama yorum sayısı oldukça yüksek. Romans okuyucuları arasında bu skor aslında oldukça iyi kabul ediliyor. Çünkü bu türün birçok kitabı genellikle 3.5 ile 4 bandında kalıyor. Kadın okuyucuların yorumlarında sıkça beklediğimden çok daha iyiydi, çok tatlı ve çok ateşli gibi övgüler var. Amazon'da ise bu kitap bestseller statüsünde ve özellikle BookTok kategorisinde. Müşteri yorumları 4 yıldız ve fazlası bandında ve USA Today Best Selling Author etiketiyle destekleniyor. Kadın okuyucular bu kadar seveceğimi düşünmemiştim diye yorumluyorlar. Romance.io ve benzeri diğer sitelerde ise 3.9 ve 5 civarı spice seviyesi, Extreme ve Sweet Heroine, Gentle Giant Hero gibi troplar kadın okuyucuları çok çekiyor. Yani bu kitap ağırlıklı olarak kadınlar tarafından okunuyor ve seviliyor arkadaşlar.
BookTok'ta, yani TikTok'ın kitaplarla ilgili yapılan bölümünde çok popüler. Bu kitapla ilgili yapılan yüzlerce TikTok videosu var. Drunk review'lar, bu kitabı okumadan önce ve sonra mimleri, en iyi monster romance listeleri. Birçok kadın wholesome and spicy kombinasyonuyla bu kitabı övüyor. Minotaur Boyfriend Goals diye paylaşıyorlar. Viral olması sayesinde serinin devam kitapları da tuttu. Kısacası kadınlar tarafından bu kitap genellikle çok beğeniliyor. Hatta beklenmedik favori kategorisinde. Peki kadınlar bu kitabı neden bu kadar beğeniyorlar? Daha doğrusu bu kitapta anlatılan hikaye gerçek hayatta nasıl bir dinamiğe karşılık geliyor da kadınlar bu hikayede kendilerine bir pay çıkartabiliyorlar? Abi Violet klasik üniversitede borçlarını ödeme bahanesiyle ya OnlyFans'e başlamış ya da gerçekten fahişelik yapmaya başlamış. Aslında gerçekte bunu severek ve isteyerek ve sadece orospuluğun hatırına yapan ama işte çok borcum vardı, çok param vardı diye yoksulluğu bahane edip kendisini acındırarak kendisini olduğundan çok daha masum göstermeye çalışan, bu şekilde kötü yola düşmüş kızları temsil ediyor. Özellikle Amerikan toplumunda bu kızların sayısı gün geçtikçe arttı ve artmaya devam ediyor. Kısacası kitapta para karşılığı orospuluk yapmak güzelleniyor. Ama bir orospu olmasına rağmen bu kızın aynı zamanda oldukça saf, masum ve iyi niyetli bir kız olduğu da yine betimleniyor. Ve tüm bunları yapmasına rağmen canavar gibi tehlikeli, korkunç, insanüstü ama aslında oldukça kibar ve nazik ve düzeltebileceğine inandığı bir erkek modeli geliyor ve bu kadını geçmişine ve seçimlerine göre hiç yargılamadan direkt birlikte oluyorlar ve aşık oluyorlar. Burada da Minotaur karakteri kötü çocukları temsil ediyor. Daha doğrusu böyle bir karakter yok ama bir kadın fantezisi olarak yaratılmış işte. Gerçekte bu Minotaur'u temsil eden adamlar bu karılara çakıp kullanıp geçiyorlar. Ondan sonra bu karılar salak bir beta ile evleniyorlar. Ama hayatları boyunca bu kötü çocukları ve onların kendilerine nasıl bastığını hatırlıyorlar. Yani normalde gerçek hayatta bu hikaye kötü sonla bitiyor ama bu kadınlar için yazılmış iğrenç fantezi kitabındaysa mutlu bir sonla bitiyor. Bu da kadınlara şu hikayeyi hatırlatıyor, şu masalı veriyor. Evet, sen gençlik zamanlarında kötü çocuklar tarafından sikilip atıldın ama bak bu hikayede Violet senin hayatında yapmış olduğun seçimleri yapmış olmasına rağmen birlikte olduğu kötü çocukla aslında gayet güzel bir ilişki yaşadılar ve happily ever after şeklinde hikayeleri son buldu. Bu da kadınlara bak benim için böyle olmadı ama bu hikayede böyle oldu diye tatmin ediyor. Kendilerini o kadınmış gibi hissetmelerine sebep oluyor. Benim bu kitapla ilgili en ironik bulduğum şeylerden bir tanesi ise biliyorsunuz sosyal medyada birçok kadın erkeklerin cinsel ve ilişkisel tercihlerini, fantezilerini sapıklık diye yargılamakta oldukça hevesli ve istekli. Mesela bir erkek kendisinden yaşça küçük, fiziksel olarak da küçük, böyle minyon küçük boylu, tipli bir kadın istese bu sübyancı, pedofili olmak falan deniyor. Halbuki kendi fantezilerine baktığında bayağı bildiğin hayvanlarla seks yapma fantezileri falan yaşıyorlar. Ve kimse de çıkıp demiyor ki ulan burada bir zoofili iması var. Bu iğrenç değil mi? Ne yapıyoruz biz amına koyayım diye kimse Sormuyorlar. Kadınların böyle beğendikleri seks fantezisi kitapları çok arkadaşlar ve bundan çok daha iğrenç kitaplar var bayıldıkları yine. İnanın. Bunları da ilerleyen bölümlerde eğer bu bölüm beğenilirse ve devamının gelmesi istenirse inceleyeceğim. Ama bu şuna benziyor yani, karılar delüzyonel oldukları için mesela tecavüz fantezisi diye bir şey çıkarmışlar. Tecavüz ne demek? Birine zorla sahip olmak demek, değil mi? Gerçekten bunu arzulayan, bunu bir fantezi olarak gören kadınlar var. Ama bunu sorduğunuz zaman, bu konuda sıkıştırdığınız zaman bu bir fantezi olduğu için rıza var. Rıza olduğu zaman tecavüz olmuyor diyorlar. Halbuki <laughs> tecavüz kavramı kelimesi zaten rıza dışı olmayı içeren bir şey. <laughs> Yani böyle what the fuck anlam karmaşası, her şeyin içine girdiği, mantığın aranmadığı fanteziler kadınlarda bol arkadaşlar. Ve bunları böyle utanmadan çok mantıklı bir şeymiş gibi de savunuyorlar yani. İnanılmaz. İşte arkadaşlar, bir kadının bilinçaltı bu kadar iğrençleşebilir. Evet, bu iğrenç <laughs> bölümü umarım mideniz bulanmadan bitirebilmişsinizdir. Bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi, paylaşmayı, beğenmeyi, destek olmayı, abone olmayı, Telegram grubumuza videonun açıklamalar bölümündeki linke tıklayarak gelip katılmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.